Herkese merhabalar arkadaşlar, ben PES Adam, kanalıma hoş geldiniz. Görüyorsunuz hesabımızda tam tamına 2400 e-futbol parası var. Tabii ki de bunu Rummenigge'nin top açılımı için yükledim. Arkadaşlar Rummenigge için top açılımı yapacağız. Öncelikle videoyu durdurup like atıp kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. İlk siftahımızı yapalım ama öncesinde bir Rummenigge'nin özelliklerine bakalım arkadaşlar. Kai Hans Rummenigge. Oyun fırsatçı golcü oyun tarzında geliyor arkadaşlar. Hızlı kontra atak 70, top çevirme 80, ofansif farkındalık 84, top sürme 81, sıkı top tutma 85, bitiricilik 83. Şut gücü neredeydi? Ben şut gücüne de bakmak istiyorum. Şut gücü 83, hızı 91, çok iyi. Evet. Rummenigge için top açılımına başlıyorum. 1 iptal, 2 iptal, 3 iptal ve ilk anlaşmayı imzalıyoruz. Kai Hans Rummenigge için tek atarsak var ya efsane olur da mümkün değil. Bakalım kaç yıldızı gelecek. Lig 1'den 3 yıldızlı bir oyuncu geldi. Kimmiş bu? Atla. Atla. Lemina. Lemina geldi. İlk şanssız top açılımımızda. İkincisini yapalım. 1 iptal, 2 iptal, 3 iptal ve dördüncüye anlaş dedik. Bakalım kaç yıldızlı hangi oyuncu? Bu nasıl bir takım ya? Öyle bir lig mi var? Kimmiş? 10 numara. Lang. Lang'ı da Lang Lang. Evet, bu sefer iptal yapmadan direkt anlaş dedim. Bakalım şansımıza kim gelecek. O kadar e-futbol parası yatırdım arkadaşlar. Eğer çıkartamazsam Rummenigge'yi bir daha açamam. O yüzden hemen çıkmasını istiyorum. Evet, bakalım bu kimmiş? Olympiakos mu? İsmini bile okuyamam bunun. Kagueret. Kagueret. İsmini bile okuyamayacağım oyuncular denk geliyor, istemiyorum. Lütfen bana Rummenigge'yi ver lütfen. Bir iptal. 2 iptal. 3 iptal. Dördüncü de anlaş dedik. Kai Hans Rummenigge için.
Geçenlerde tekte Demichelis'i çıkartmıştım. Tekte ama yani. Konami'nin verdiği hediye açılımda. 3 yıldız. Aga bu ne ya? Kaleci geldi. Kimmiş bu? Gomis. Gomis Galatasaray'da değil miydi ya? 4 tane açtık. 5.'yi açıyoruz arkadaşlar. 3 iptal. 4.'ye anlaş dedik. Lütfen gel lütfen. Rummenigge için arkadaşlar. Lig 1'den. Yine 3 yıldız. Hep 3 yıldız veriyor. Bak daha 4 yıldız bile vermedi yani. Bernat. Evet tekrar 1 iptal, 2 iptal, 3 iptal. 4.'ye şansımızı deniyoruz. Umarım gelir. Hadi be Rummenigge be. Yine Lig 1. Yine 3 yıldız. 21 numara. Geç. Arkadaşlar fazla 18 tane açma hakkımız kaldı. Fazla kalmadı. 2 iptal. 3 iptal. 4.'ye şansımızı deniyoruz. Hadi Konami lütfen Konami. Zorlama bizi lütfen. Lig 1. Of yine 3 yıldız. Hep 3 yıldız veriyor ya. Geç. Z Çelik şimdi ismi neydi bilmiyorum. İsmini bile bilmiyorum. Evet 1 iptal. 2 iptal. 3 iptal. Dördüncüye anlaş dedik. Kai Hans Rummenigge için. Hadi lütfen Rummenigge. Lig 1. Yine 3 yıldız. Allah'ım çıldıracağım ya. Andre. Daha 4 yıldız da var. 5 yıldız da geçecek. Yani şansımız yok galiba ya bugün. Bugün hiç şansımız yok ya. 3 iptal. Dördüncüyü açalım. Hadi lütfen artık ya. Lig 1. 3 yıldız. Kim bu ya? Of, geç. Maripan. Maripan kim abi? 4 yıldız 5 yıldızlı bile oyuncu vermedi ya daha. Kaldı 15 tane hakkımız. 1 2 3 4 anlaş dedik. Yani premium hedef alsam daha karlıyım kesinlikle.
Lütfen Rummenigge gelsin ya. Evet, lig göstermedi. 4 yıldız. 4 yıldıza çıktık. Ama istediğimiz bu değil. Bayern Münih'ten kimmiş bu? Atla. Bavart. Pavard geldi. 1 iptal. 2 iptal. 3 iptal. 4. anlaş dedik. Kaldı 13 hakkımız. Bakalım. Direkt yukarı mı? Evet, yine direkt yukarı. 5 yıldız. Hadi efsanevi olsun. Hadi be. Maalesef 19 numara kimmiş? 5 yıldızlı. Ha Davis. Tekrar açıyoruz. 1 iptal. 2 iptal. 3 iptal. 4. anlaş dedik. <clears throat> Kaldı 12 hakkımız. Ah be, böylelik gösterdim 3 yıldız veriyor ya. Atla. Medina. Tekrar 1 iptal, 2 iptal, 3 iptal. 4. anlaş dedik. Aga be, 11 tane top açma hakkımız kaldı lütfen. Lütfen Konami. Üzme bizi. Lig verme ya. Şu ligi gösterdim mi? Gelmiyor ya. 3 yıldız geliyor şu ligi gösterdim ya. Atla dedik. Majer. Ya ne yapayım ben bunları ya. Geç 1 2 3. Anlaş dedik dördüncüde. Hadi artık sırası gelmedi mi? Karl-Heinz Rummenigge için. Of ya, şu ligi gösterdi mi? Vermiyor ya. 4 yıldız veriyor ya, atla. Kehrer. 1 iptal. 2 iptal. 3 iptal. Dördüncüye şansımızı denedik. Kaldı 9 hakkımız. Lütfen Konami. Hay senin ben. Yine 3 yıldızlı. Aa, 4 yıldızlı mı oyuncu geldi? Atla dedik. 10 numara kimmiş? Dimitri Payet. Kaldı 9 hakkımız. 1 iptal. 2 iptal. 3 iptal. Dördüncüyü anlaş dedik. Şu an çok tedirginim.
Yine lig denk geldi. Yine 3 yıldız. Yine saçma bir oyuncu. Atla dedik. Gaborde. Ya ne yapayım ben Gaborde ya. Kaldı 8 hakkımız. 1 iptal. 2 iptal. 3 iptal. Anlaş dedik. Dönüyor. Dönüyor. Of Allah'ım sana geliyorum. 4 yıldızlı kimmiş? Geç. 4 numara. Kamara. 7 hakkımız kaldı. Şöyle bir tümünü gör yapalım. Şöyle bir aşağılara kadar inelim. Tekrar bir yukarı çıkalım arkadaşlar. Rummenigge'ye girelim, çıkalım. Tekrar girelim. Tekrar çıkalım. Gelelim tekrar. 1 iptal. 2 iptal. 3 iptal. Dördüncü de anlaş dedik. Lütfen. Lütfen Konami. Evet. 5 yıldız geldi. Hadi lütfen efsanevi olsun. Ya hayır ya. 8 numara. Kimmiş? Goretzka geldi. Normal bir kart işte Goretzka. Anca antrenöre GP yaparız yani. Geç. Evet. Bakın kaç hakkımız kaldı. Kaldı 6 hakkımız. Lütfen Konami. 1 iptal. 2 iptal. 3 iptal. Dördüncü de anlaş dedik. Lütfen Konami ne olursun. Sadece Rummenigge'yi istiyorum bak. Rummenigge çıksın, diğerlerini boşa harcayacağım söz. Of, gene lig geldi ya. 4 yıldız. Atla dedik. Kimmiş? Boateng. Boateng. Arkadaşlar kaldı 5 hakkımız. 1 iptal. 2 iptal. 3 iptal. Dördüncü de anlaş dedik. Hadi geliyor mu? Hadi Rummenigge gelsin. Ya lig geldi ya. Abi lig geldi mi? Gelmiyor ya. 4 yıldızlı 3 yıldızlı geliyor. Atla. Kaldı 4 hakkımız arkadaşlar.
Bir iptal. 2 iptal. 3 iptal. 4 iptal. Dördüncü de iptal ettik yanlışlıkla ya. 2400'e futbol parası harcadım şu an. Kaldı 3 tane. 300 tane kaldı. 3 tane hakkım kaldı. Lütfen. Evet. 5 yıldızlı mı? 5 yıldızlı. Ne? Lig göstermeden 3 yıldız mı verdi? Kim bu ya? Bayern Münih'ten 3 yıldızlı kim ki bu? Musiala. Ya Allah aşkına bir git ya. Rummenigge için son 3 hakkım. 1, 2 iptal, 3 iptal. Dördüncü yanlış dedik. Kaldı 2 hakkım arkadaşlar. Çıkmayacak galiba ama olsun, Allah'tan ümit kesilmez. Biz gene şansımızı deneyelim. Hadi be Rummenigge be. Ah, lig geldi. Lig 1. 3 yıldız. Atla. Kaldı 2 hakkımız. 1 iptal. 2 iptal. 3 iptal. 4. yanlış dedik. Hadi lütfen gel. Lütfen Kai Hans Rummenigge gel lütfen. Hadi Konami lütfen bir kıyak yap lütfen. Evet. 4 yıldız mı ya? Hadi ya. Of ya, 4 yıldız ne ya? Kaleci geldi ya. Abi ya. Castells geldi kaleci. Son hakkım arkadaşlar. 1 iptal. 2 iptal. 3 iptal. Son topumuzu açıyoruz. Umarım Rummenigge bu sefer çıkar. Çıkmazsa da çıkmaz. Yapacak bir şey yok. Hadi lütfen. Lig geldi ya. Hadi be. Tüh ya, çıkmadı. 4 yıldızlı oyuncu denk geldi. Kimmiş bu? Icardi. Arkadaşlar bir 500 e-futbol parası yükleyebilecek miyim diye bir şansımı deneyeceğim. Evet. Bir 5 tane daha top açılımı yapacağız arkadaşlar. Okey, okey. 5 tane daha açacağız. Buraya kadar geldim. Ben bu Rummenigge'yi bugün çıkartmak istiyorum ama yapacak bir şey yok. 1 iptal. 2 iptal. 3 iptal. Anlaş dedik. Hadi Rummenigge. Karl-Heinz Rummenigge için. Bütün paramı harcadım. Gerçekten bütün paramı harcadım. 3 yıldız. Atla. Kaldı 4 hakkım. Gerçekten son 4 hakkım kaldı. Gerçekten açamam yani bundan sonra. Pazartesi günü Mbappe gelecekti. Mbappe için top açılımı yapacaktım ama yapamayacağım. Çünkü Rummenigge'ye harcadım hep bütün paramı.
Yine lig. Şu lig bir geldi mi? Abi çıkmıyor. Bir şey gelmiyor. Hep 4 yıldızlı geliyor. Arkadaşlar kaldı 3 hakkım. 1 iptal, 2 iptal, 3 iptal. Dördüncüye anlaş dedik. Gerçekten bu kadar uğursuzluk olmaz. Of. Kaç hakkım kaldı ya? 2 hakkım mı kaldı? Evet, 2 hakkımız kaldı arkadaşlar açmak için. Tekrar şansımızı deniyoruz. 2 3 iptal. Anlaş dedik. Lütfen lütfen. Of, yine 4 yıldız, yine 3 yıldız. Atla dedik. Gerçekten hiç şansımız yokmuş ya. O kadar top açılım yaptık. 1 iptal, 2 iptal, 3 iptal. Dördüncüye anlaş dedik. Evet, kaç yıldız? 4 yıldız. Ya arkadaş bu nedir ya? Bu nedir ya? Oho. Arkadaşlar 400 e-futbol parası daha yatırdım. Artık son 4 açma hakkım kaldı. Eğer çıkarabilirsek çıkarız. Çıkaramazsak gerçekten artık yapacak bir şey yok. 2 3 iptal. Dördüncüye anlaş dedik. Konami tamı tamına 2000 2500, toplamda 3000 tane e-futbol paramı yedi arkadaşlar. 3000 e-futbol parası harcattı bana Konami. Evet, kaç yıldız? 5 yıldız. Hadi artık efsanevi gelsin. Hayır be. Hayır gelmedi gene ya. 25 numara. Müller geldi arkadaşlar. Efsanevi gelmedi. 5 yıldızlı Thomas Müller geldi. Gelmiyor ya. Rummenigge gelmiyor ya. Tekrar deniyoruz. 1 iptal. 2 iptal. 3 iptal. Dördüncüye anlaş dedik. <clears throat> Toplamında 3000 e-futbol parası. Az değil gerçekten. Çok çok fazla. Bakalım gene lig geldi. Lig geldi mi abi, umudunuzu kesin. Lig 1 geldi. Futbolcu 3 yıldız. Kimmiş? Rosario. Arkadaşlar son 2 hakkım kaldı. Gerçekten bu kadar büyük bir şanssızlık hayatımda görmedim. 1 iptal. 2 iptal. 3 iptal. Dördüncüye anlaş dedik ve hayatımda hiçbir şekilde bu kadar büyük bir şanssızlık yaşadığımı hatırlamıyorum. Çıkması gerekiyordu gerçekten. 3000 e-futbol parası ne demek ya?
Gerçekten ya, elimizde bir sürü 3 yıldızlı 2 yıldızlı futbolcu doldu. 4 yıldızlı futbolcu doldu. Ne yapayım ben onları? Arkadaşlar Rummenigge için son hakkım. Bari Lewandowski'yi ver, bari bir şey ver yani. 2 iptal, 3 iptal, 4. de anlaş dedik. Lütfen. Gerçekten artık alamam. Artık yükleme yapamam lütfen, ne olursun. Hayır. Hadi. Hadi 5 yıldız. Hadi efsanevi. Hadi Rummenigge gelsin. Efsanevi geldi. Rummenigge mi? Rummenigge mi? Kim bu? Karl-Heinz Rummenigge geldi. Allah'ım geldi. Allah'ım geldi. Son topta gerçekten nefesim tükendi. Karl-Heinz Rummenigge arkadaşlar son akta ne yaptım ne ettim? Karl-Heinz Rummenigge'yi çıkardım. Tamı tamına 3000 e-futbol parasına mal oldu. Gerçekten 3000 e-futbol parası harcadım. Gerçekten son topta çıkartamayacağım diye çok korkmuştum. Karl-Heinz Rummenigge'yi son topta çıkardım arkadaşlar. Hemen onu bulup sırala alma sırası. Onu bulup yükseltmem gerekiyor. Ve kadroya koyup <clears throat> nasıl iş yaptığını size göstermem gerekiyor. Kaç olduğunu göstermem gerekiyor. 9'a yükselttik hemen arkadaşlar. Evet. 9'a yükselttik. Oyuncu ilerlemesi yapalım arkadaşlar. Takım oyun tarzı 80'miş. 90, 99. İki tane bastık takım oyun tarzı seviyesini arkadaşlar. Şöyle önerilenlere baktığımız zaman neye veriyor? Şuta 2 mi veriyor? Şut gücüne 2 veriyor. Ofansif farkındalık hızlanma dengeye 4 veriyor. Top sürme, top kontrol, sıkı top tutma 4 veriyor. Alçaktan pas, yüksekten pasa 1. Bitiricilik duran top kullan. Şu alçaktan pası, yüksekten pası ben alayım da şuta vereyim ya. Tamamdır. Böyle yaptığımız zaman kaç oluyor bakalım Karl-Heinz Rummenigge? 95 oldu arkadaşlar. Çok iyi. 98 98 olur aynen. Ben bunu kadroya kattığım zaman 98 olur Karl-Heinz Rummenigge. Nihayet Rummenigge'yi çıkarttım ya. Çok çok zordu ya bunu çıkartmak. Aynen Karl-Heinz Rummenigge 90 98 oldu arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Ben PES Adam. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.